Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün sizleri köşe vuruşlarından köşeye döndürmeye geldim. Bugün sizlere yarın oynanacak olan Famalicao, Benfica, Braga, Estrella, Lillestrom, Molde, Genk, Club Brugge, Sivasspor, Trabzonspor, Samsunspor, Beşiktaş maçlarını aktaracağım. İlk maçımız Famalicao, Benfica. Geçen senenin ortalamalarına yine baktığımızda Famalicao da korner atan takımdı. Benfica da aynı şekilde. 7.5 üstte %60, 8.5 üstte %50, 9.5 üst ve 10.5 üst %35 ve %30 olarak devam ediyor. Az atılmış bu üst kornerler iki takımın ortalamasına baktığımızda. Biz de zaten ilk maçı da baz alarak, göz önüne alarak 10.5 alt olacağını düşünüyoruz. İkinci maçımız Braga Estrella. Burada yine Braga ve Estrella'nın iki takımın geçen seneki resmi maçlarda korner ortalamalarına baktığımızda 7.5 üstte %87 gibi bir ciddi oran var. 8.5 üstte yine aynı şekilde %80, 9.5 üstü ve 10.5 üst %60. Biz bu yüzden bu maça garanti olarak 8.5 üst olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Üçüncü maçımız Lillestrom Molde. Bu iki takımın arasında iki takımın da yine kornerlerine baktığımızda 7.5 üst ve 8.5 üst çok ciddi bir rakam, %88 olmuş. Bu yüzden biz bu maça 8.5 üst olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Dördüncü maçımız Genk Kulüp Brugge. Yine aynı şekilde iki iddialı takım geçen senenin yani izlerini silmek için, bu sene daha da iyi olmak için savaşacaklar. İlk maçlar dediğimiz gibi her zaman zor olur. Biz bu maç için de 10.5 alt olacağını düşünüyoruz. Çünkü istatistikler geçen seneye baktığımızda 7.5 üst, 8.5 üst, 9.5 üst, yani 65, 55, 45 gittikçe düşerek geldiği için biz bu maça garanti olarak 10.5 alt olacağını düşünüyoruz. Ülkemizde Sivasspor, Trabzonspor. Trabzonspor iyi transferler yaptı. İyi Türk transferleri de yaptı aynı şekilde. İleri tarafı da Draguş'u aldı, Romanya'nın yükselen yıldızı. Sivasspor'da yine her zamanki gibi zor deplasmandır. Allah'tan Trabzonspor soğuk havaya denk gelmiyor. Belki orada biraz şansları dönebilir. Ama yine bu maça baktığımızda iki takımın ortalamasına yani 7.5 ve 8.5 üstte %60'ı bulmuşlar. Biz bu maça yine 10.5 alt olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Son maçımız Beşiktaş Samsunspor. Galatasaray 5-0 gibi ciddi bir skorla yenen Beşiktaş, Samsun deplasmanından da lige Van Bronckhorst'un gelmesiyle beraber 3 puanla başlayacağını düşünüyoruz ve bu parolaya çıkacaktır sahaya. Yine iki takımın baktığımızda ortalamaları %7.5 üstte %63, 8.5 üstte %58, 9.5 üstte %52, 10.5 üstte %37 gibi bir oranları var geçen seneden beraber. Biz bu maça İlk maçın etkisiyle, Galatasaray'da yenmenin etkisiyle Beşiktaş'ın atak çıkacağını düşünüyoruz ve hani 8.5 üstü olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya yine aynı şekilde aynı saatte 19.00'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.